Sayın Tarhantelli, katlanabilir konteyner nedir? Life Box konteynerler bize diğer konteynerlerden farklı olarak ne sunuyor?
Bu yaşam alanlarının katlanabilir olması. Yaşam alanları dediğimiz platformlar esasında bir konteynerla taşıma olarak baktığınızda iki adet nakliyesini yapabiliyorsunuz. Bizim ürettiğimiz yaşam alanlarını ise on dört adet yükleyebiliyorsunuz. Yani iki adet yerine on dört adet aynı zamanda aynı tarihte aynı maliyete yükleyebilmek çok büyük bir kazanç. Düşünebiliyor musunuz? on dört tane konteyner üst üste koyduğunuzda ne olur? İnanılmaz yüksek bir şey olur. Ama otuz altı santimden on dört tane koyduğunuzda garajınızda saklayabileceğiniz bir yaşam alanı gibi düşünün.
Şu anda çok büyük bir ihtiyaç var. altı Şubat depreminden sonra deprem bölgelerinde çok kısa sürede çok daha fazla vatandaşa ulaşabilecek durumda bunlar.
Evet, hem çok hızlı hem, e, çok daha fazla vatandaşımıza ulaşabilecek hem de şu anda sahip olduklarından çok daha farklı. Çünkü izolasyon sisteminden, havalandırma sistemine, ısınmasından elektrik tesisatına, optik internet kablosuna kadar ya da jeneratör ana devresine kadar hepsi üzerinde hazır.
Peki Lifebox'lardan kurulan yaşam alanlarında, yani e, toplu konteynerlerin bir arada durduğu çadır kent yerine kurulan Life Box kentlerde toplu elektrik ve su gibi ihtiyaçlar ne şekilde karşılanıyor?
Şöyle hayal etmenizi istiyorum. Bir karavan parkı düşünün.
Hı hı.
Karavan parkında siz kendi karavanınızı götürdüğünüzde elektriğini, suyunu ya da talep ettiğiniz birçok şeyi internete dahil alabiliyorsunuz. Bizim projemiz de zaten bunu yapıyor. Yani bizim size sunduğumuz yaşam alanı bir soketle yaşam alanı haline gelebiliyor. Suyuyla, elektriğiyle, ısınmasıyla ya da, e, soğumasıyla.
Birçok konuda tasarruf sağlıyor ve aynı zamanda da çok kısa sürede çok daha fazla insana yaşam alanı sağlanabilmiş oluyor.
Evet. Çok doğru.
Bu e, proje ne zaman hayata geçti? Ne kadar zamanda e, hayatımıza girecek?
Bu proje yaklaşık beş yıllık Ar GE'nin sonunda meydana geldi. Biz bu projeyi Kazakistan devletine sunduğumuzda nereden baksanız beş yılımızı alan, e, Almanya'da TÜV'le beraber lisanslı süreçlerini yaşadığımız bir projeydi. Fakat, e, Türkiye'nin şu anda yaşadığı bu afet durumundan dolayı Kazakistan'daki projemizi durdurduk. Şu anda Türkiye'de, e, belki de dünyada eşi benzeri olmayan bir süreç yaşanıyor ve bir Türkiye bu süreci, e, katiyetle başarıyla atlatacak. Çünkü biz çok hızlı şekilde üç yüz bin, dört yüz bin yaşam alanını Afet bölgesindeki insanlara sağlayacağız. Bunun için de hem know-how olarak hem teknoloji olarak hem de enerji olarak bizde bu var ve çok hızlı şekilde bu kanalize olacak.
Kendi içinde tuvaletleri olması çok büyük konfor, e, ve yaşam alanının olması çok büyük konfor ve aynı zamanda esas hem sıcaktan hem soğuktan koruması çok büyük bir avantaj.
Evet, soğuk hava koşullarına dahilindeyiz. Şimdi de sıcak hava koşullarına gelmeye başlıyoruz.
Evet.
Her konteyner birer sauna olacak insanlarımız için. Bu sebepten dolayı bu izolasyon sistemi Avrupa Uygunluk Belgesi'ne sahip bir izolasyon sistemi. Bu sıcaklığı bloklayabilmesi ve bizim taşınabilir klimalar sistemlerini içeriye bağlayabilmemiz, yani bu alanlarda depremzedelerimiz için, aileler için iyi bir enerji yaratacağını düşünüyorum.
Aslında kısa süre değil, süre ne kadar uzarsa uzasın istenmeyen bir şey tabii bu ama içerisinde yeterli konforu sağlayabilecek bir malzemeden, bir yaşam alanından bahsediyoruz.
Bu konteynerlerin en önemli özelliği zaten bu. Konteynerlarımız katlanabilir yuva bizim için. Sadece yirmi feet, on üç metrekare ya da yirmi metrekare üretimimiz yok. Bizim bunun iki tane kırk feet'i birleştirdiğinizde bir ev oldu. iki tane yirmi feet'i birleştirebiliyorsunuz ya da üç ya da dört. Bu tamamen sizin kurgunuzla alakalı. Çocukken Tetris diye bir oyun vardı. Biz oynardık. Şekil değiştirirdi ve oraya otururdu. O Tetris'teki mantığın aynısı. Biz de yaşam alanları şekillerini değiştirerek size okul gibi, sosyal aktivitelerin gerçekleşeceği alanlar gibi yerler meydana getirmek.
Konteynerlerin kullanımından sonra, e, kaldırıldığı zaman, e, bir köşede bekleme süresi nedir? Bununla ilgili bir çalışma var mı?
Bizim bu geliştirdiğimiz proje Avrupa Birliği ile beraber geliştirdiğimiz bir proje. Bu projenin mantığı zaten e, konteyneri bir yere atalım, sapa kalsın da çevre kirliliği olsun değil. Konteyneri katlayalım ve katladığımız konteyneri dezenfekte edebilecek bir sisteme sokalım. Yani birinci feyzimiz, evet, yaşam alanlarını sağladık, konteynerleri sakladık. İkinci feyzimiz dezenfekte edebilecek fırınlar yapıldı. Yani konteynerinizi siz kullandıktan sonra kaldırdığınızda kendinizin sahip olduğu bir üniteyle kendi konteynerinizi dezenfekte ediyorsunuz. Ettikten sonra ambalajını yapabiliyorsunuz, depolamaya devam edebiliyorsunuz.
Ne kadar güzel.
Yani dünyadaki en e, tehlikeli öngörülen konteyner mikrobu dediği şeyden de ortadan kaldırmış oluyoruz.
Aslında bu sürdürülebilirlik, e, konusu bugünlerde zaten çok gündemde ve önemli bir konu. Bunların tekrar kullanılabilecek olması, e, saklanabilecek olması çok önemli bir konu aslında.
Evet.
Çünkü öbür türlü de yaratılan çevre kirliliği çok, e, sıkıntılı bir durum doğurabiliyor. Sayın Telli, siz bu konteynerleri üretirken bu konuya, e, bir zaman ayırdınız, onları ürettirdiniz ve bununla kalmadınız, depremzedelere yüklü miktarda da bağış yaptınız.
Buradan bir çağrıda bulunmak ister misiniz diğer yardımsever vatandaşlarımıza, kurumlara?
Şu andaki ilk planımız seksen bir ilde seksen bir tane bayiyle hareket etmek istiyoruz. Ee, çok hızlı hareket edilmesi lazım. Kurulumların hızlı olması lazım. Beklentilerimiz, hastanelerimiz, okullarımız ve aynı zamanda yuvalarımızın açılması, sosyal alanlarımızın kurulması.
Bu deprem durumunda hepimiz tabii ki çok üzüldük ama hızlıca yaraları sarmaya çalışıyoruz. Sizin bu girişiminiz de çok güzel. Bunun için size ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Tüm vatandaşlarımız adına. E, eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Ee, biz Türkler her türlü sıkıntıya göğüslemiş insanlarız. Bu pandemi ya da işte bu afet ya da işte bu kaos zamanlarını bir olarak geçeceğiz. Herkesten tek talebim, isyan etmeyi bırakalım, çözüme bakalım, vizyona bakalım ve kendimize güvenelim. Biz bunları çok hızlı yapıyoruz. Daha da hızlısı yapacağız. Haftada beş bin adet üretiyoruz. on bin adete çıkartacağız. Türkiye'de üretilecek ve pandemi süresinde nasıl güçlenip bir günde milyonlarca maske üreten bir ülke olduk. Aynı şekilde bu afette de bir olup bu süreci yeneceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz.